Yani ağa böyle duruyor, adam böyle duruyor, seni öldüreceğim ben.
Aşağı. Bak cebine bak cebine. Ne olmuş?
Gel gel anne. Yürü annem yürü. Polisle kavga olunca öyle olur.
Video çekiyor. Çocukları götürüyorlar. Video çekiyorum şu anda.
Sakın öyle bir şey yapma.
Yapıyorum. Video çekiyorum.
Geç lan. Geç lan.
Dayı bak bunu yaptırma bana. Dayı bana bunu yaptırma. Yeter ya bunu yapmaya geleceğim.
Sizin ne işiniz var hem de çıplak çıplak.
Bir şey olmayan kalmasın burada. Dağılın beyler.
Çocuklar. Hadi evinize çocuklar, hadi siz evinize. Gençler. Hadi evinize olun. Hadi. Hadi gençler.
Ya gel, geliyorlar zaten.
Ha geliyorlar.
Anne. Anne.
Çocukları götürüyorlar.
Arkadaşlar az önce burada kavga çıktı, çocukları götürdüler. Allah. Çocukları götürdüler arkadaşlar. Gördünüz zaten.
Amına siktiğim kameraya çekmiş.
Gizli gizli çektim. Arkadaşlar bay bay, kapatmam gerek.